Selam arkadaşlar, ben Çağrı Sarı. Hepiniz hoş geldiniz. K P S S ve T Y T hazırlıklarımız devam ediyor ve arkadaşlar bu dersimizde artık dil bilgisine başlıyoruz. Dil bilgisinin en önemli, en uzun ve arkadaşlar en çok sorusunun gelmiş olduğu bölüme başlayacağız. Sözcük türleri sevgili arkadaşlarım. Hazır mıyız? Bakalım nedir? Değerli dostlarım, kral taktikle başlıyoruz. Soru tiplerimiz. Ben her zaman şunu söylüyorum, lütfen unutmayın. Dil bilgisinde soru kalıbını doğru anlamak, o soruyu doğru yanıtlamanın yüzde doksanıdır arkadaşlar. Geri kalan yüzde onluk kısmın yüzde beşlik kısmı akademik bilgidir. Diğer yüzde beşlik kısımsa dikkatli olmaktır ve bu nedenle en temel soru kalıplarımıza başlayalım. Aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisi türce diğerlerinden farklıdır ya da altı çizili sözcüklerden hangisi diğerlerinden farklı bir görevde kullanılmıştır dendiğinde benim aklıma ekranınızda görmüş olduğunuz bu sekiz kelimenin gelmiş olması gerekiyor arkadaşlar. Bunlar gördüğünüz gibi isim, sıfat, zarf, zamir, edat, bağlaç, ünlem ve fiildir değerli arkadaşlarım, tamam mı? Sözcüğün türü bizden istendiğinde bu sekiz kelimeyi düşünüyorum ama sözcüğün yapısı bizden istenirse basit, türemiş, birleşik diye düşünmem gerekiyor. Biraz sonra arkadaşlar o kısımdan da söz edeceğimiz bir bölümümüz gelecek. Hadi bakalım şimdi o zaman bunların ilki olan isimlerle başlayalım. Hazır mısınız arkadaşlar? İsimlerle başlıyoruz. Öncelikle arkadaşlar biz isimlerin ne olduğunu biliyoruz. Kainatta var olan tüm varlıkların ne olduğunu ifade etmeye yarayan kavramlara isim adı verilir ve öncelikle varlıklara verilişine göre isimlerimizi bir görelim. Özel isimler ve cins isimler, yani tür adları olmak üzere ikiye ayrıldığını yakalıyoruz arkadaşlar. Özel isimler dünyada sadece bir tane olanlar için verilen isimlerdir ki Türkiye Cumhuriyeti hastasıyız, öyle değil mi? İstanbul, Mustafa Kemal Atatürk, nur içinde yatsın, hastasıyız aynı şekilde. Cins isimlere baktığımız zaman ülke, şehir, birey gibi kavramlar olabilir ve arkadaşlar bildiğiniz gibi Çağrı Sarı bir özel isimdir. İnsan, benim bir insan olmamsa cins isim yani tür ismidir sevgili dostlar. Varlıkların sayılarına göre adlarımıza baktığımız zamansa tekil isim, çoğul isim ve topluluk ismi olmak üzere üçe ayrılır. Tekil isim kalem, çoğul isim kalemler, gördüğünüz gibi larlar çoğul eki alıyor. Topluluk ismi ise ordu, ekip, takım, sürü, orman gibi sözcüklerdir arkadaşlar. Her ne kadar çoğul eki almamış olsa bile anlamında toplu halde bulunma anlamı taşıyan kelimelerdir. Ve bir baba taktiğim var, dikkat ediyoruz. Yer adlarının cümledeki anlamları çok önemlidir. Normalde tekil olan yer adları ad aktarması yoluyla topluluk adı olma özelliği kazanabilir. Şöyle ki, Okul geçen hafta temizlenmiş derken okuldan bahsediyoruz ve tekil ad değil mi? Ama yarın okul tiyatroya gidecek derken okuldaki öğrenciler ve öğretmenler kastedildiği için bir ad aktarması yapılıyor. Yoksa okul o bina tıpış tıpış tiyatroya gidemez, öyle değil mi? İşte biz buna ad aktarması diyoruz ve buradan hareketle o öğrenci öğretmenleri kastettiği için topluluk adı olma özelliği taşıyor değerli arkadaşlarım. Gelelim varlıkların oluşuna göre isimlerimize. Bunlar da soyut isimler ve somut isimler diye ikiye ayrılıyor arkadaşlar. Soyut isimlerimiz beş duyu organımızın hiçbiriyle algılayamadığımız isimlerimizdir ki hasret, kibir, nefret, tanrı, ruh, rüya, hayal, kabus gibi kelimelere baktığımız zaman hepsi soyut isimlerdir arkadaşlar. Tamam mı? Unutmayın lütfen. Tabii cümlede isim olarak kullanılmış olmaları da bizim için değerli. Duygularımızı unutmayın, tamam mı? Duygularımızın hepsi soyut kavramlardır. Somutlarsa beş duyu organımızın herhangi biriyle algıladığımız adlar. Dikkat! Beş duyu organımızın beş ile birden algılamamıza gerek yok. Sadece bir ile algılayabiliyor olmamız bile yeterli. Masa, dağ, ses, ışık, koku, sıcaklık ve benzeri sözcükler, öyle değil mi? Beş duyu organımızın herhangi biriyle algılayabildiğimiz kavramlar bu nedenle somut isim olarak karşımıza çıktı. Efsane taktiğimize dikkat edelim mi? Bazı somut adlar aldığı lık lik ekiyle soyut duruma dönüşebilir arkadaşlar. Lütfen bunu unutmayalım. Mesela arkadaş kelimesi tek başına somuttur ama arkadaşlık dediğiniz zaman unutmayın arkadaşlar, artık soyut anlamlı bir kelimedir. İnsan somuttur, insanlık dendiğinde ise soyut anlam kazanmış demektir. Lütfen unutmayalım ve bir de ana taktiğimiz var. Somut adlar bazen cümledeki kullanışına göre soyut anlam kazanabilir dostlarım. Şöyle ki, bugün hava çok bunaltıcı derken buradaki hava kelimesi somut anlamlıdır. Ancak şu çocuğun havasından yanına varılmıyor dediğimiz zaman kibir, öyle değil mi? Duygularımızla alakalı olan bir kelime o zaman soyut bir anlam kazandı mı? Kesinlikle değerli arkadaşlarım, bu kullanıma da çok dikkat etmemiz gerekiyor. Sırada ismin halleri yani adın durumları var. Burayı sakın ola hafife almayın arkadaşlar. Burası çok önemli. Şimdi burada çok iyi bir temel atacağız. İleride bu eklere benzer olan eklerden konuşacağımız derslerimiz olacak. Aradaki ayrımların çok iyi yapılması lazım. Her şeyden önce ad durum ekleri diyoruz biz buradaki eklerimize. İsimlere ve zamirlere eklendiğini unutmayalım. İsim çekim ekleri kategorisinde yer alan eklerimizdendir değerli arkadaşlarım. Ad durum eklerimiz. Yalın durumu hiçbir şekilde diğer durum eklerinden birini almamış olan durumudur. Masa, okul, siz. Hemen burada bir duralım. Arkadaşlar bakın, yalın durumu biraz sonra taktikte de vereceğim zaten. Yalın durumu lütfen basit sözcükle karıştırmayalım. Ben soruyorum öğrencime, arkadaşlar diyorum yalın durum nedir? Hocam kelimenin ek almamış hali. Hayır, ek almamış hali değil. Diğer ad durum eklerinin hiçbirini almamış halidir. Lütfen dikkat edin, tamam mı arkadaşlar?
Masa, okul isimlerini yazdım ve siz zamirini kullanacağım. Belirtme durumu bir diğer adıyla gösterme ya da yükleme durumu. Arkadaşlar bunların lütfen eş anlamlarını çok iyi bir şekilde bilin. Ö S Y M bunları kullanıyor sevgili arkadaşlarım, bilginiz olsun. Belirtme durumu I, I, U, Ü hali, öyle değil mi arkadaşlar? Masayı, okulu, sizi derken gördüğünüz gibi. Yönelme yani yaklaşma durumuysa ismin E halidir. A, E değişkenleriyle karşımıza çıkar. Masaya, okula, size. Bulunma durumuna baktığımız zamansa yani kalma durumu bir diğer adıyla ismin D halidir. D, B, T, T değişkenleriyle karşımıza gelir ve masada, okulda, sizde. Ayrılma, çıkma, uzaklaşma hali dan, den, tan, tendir. Masadan, okuldan ve sizden. Ve arkadaşlar dikkat edelim, iki bin yirmi iki T Y T sorusu olarak gelen ilgi durumu dediğimiz yani tamlayan durumu dediğimiz bir durumumuz var. In, in, un, ün ekleridir. Masa, nın, okul, un, siz, in biçiminde kullanılır. Bunu asla unutmayın değerli dostlarım. İşte ad durum ekleri karşımıza bu şekilde geldi ve hemen o zaman önemli bir taktiğimiz vardı. Efsane taktiğimiz, yalın durumdaki isimle basit isim karıştırılmamalıdır. Yalın durumdaki isim diğer durum eklerinin hiçbirini almamış isimlerdir. Oysa basit isim yapım eki almamış isimlerdir. Yani türemiş ve birleşik yapılı isimler de yalın durumda olabilir. Örneğin göz, lük, bakınız yapım eki aldı, türemiş bir sözcük ama ad durum eklerinin hiçbirini alma, almadığı için yalın durumda kullanıldı. Aynı şekilde odun, luk, gece, kondu. Bakın iki kelimeden oluştu, birleşik bir kelime oldu. Buz, dolabı derken yine birleşik bir kelime oldu. Yapı bakımından birleşik sözcük ancak hiçbir ad durum eki almadığı için basit durumda kullanıldı sevgili arkadaşlarım. Efsane bir taktikti. Ben olsaydım Ö S Y M'nin yerinde hakikaten buradaki ayrıma yönelik bir soru yöneltebilirdim. Sizleri kandırmak isteyebilirdim arkadaşlar. Şimdi geldik yapı bakımından isimler, yani isimlerin yapısını incelemeye geldik. Dersin başında söylemiş olduğum basit türemiş birleşik olayı hemen temel soru kalıbımıza beraber bakalım mı? Aşağıdaki seçeneklerde yer alan altı çizili isimlerden ya da adlardan hangisi yapıca veya yapı bakımından diğerlerinden farklıdır diye bir soru gelirse basit isim, türemiş isim ve birleşik ismi düşünüyoruz arkadaşlar. Hemen basit isimlerle başlayalım. Hiçbir yapım eki almamış isimlerdir. Çekim eki almış olabilir. Çekim eki alsa da olur, almasa da olur, hiç fark etmez. Şişeler çoğul eki, yastık ın bilmem nesi değil mi arkadaşlar? Tamlayan eki. Kalemim, benim kalemim. İyelik eki, çiçek T, ismin bulunma hal eki. Ve arkadaşlar dikkat edecek olursak Bizim yapım eki dediğimiz eklerimiz kelime eklendiğinde yepyeni anlamları ortaya çıkartan eklerdir. Bu eklerime baktığımda hala şişeden, yastıktan, kalemden ve çiçekten bahsettiği için bu eklerin hiçbiri yapım eki değildir. Çekim eklerimiz ise tıpkı burada olduğu gibi sözcüklere eklendiğinde yeni anlamlar ortaya koymayan eklerdir. O zaman benim buradaki eklerimizin her biri çekim ekidir sevgili arkadaşlarım ve buradan hareketle benim görmüş olduğum bu isimlerin her birinin basit isim olduğunu söyleyebiliyorum. Çünkü hiçbirinde yapım eki kullanılmadı. Basit isim dediğimiz olay bu kadar arkadaşlar. Geldim türemiş isimlerime. Burası bayağı önemli bir yer. En az bir tane yapım eki almış isimlerdir ve arkadaşlar aslen iki çeşittir. Fakat bazı kaynaklar bunu üç çeşit olarak da aktarabiliyor. Kaynakla kastettiğim arkadaşlar dilci hocalardır, dil araştırmacılarıdır, bilginiz olsun. Öncelikle isimden türemiş isimleri bir konuşacağız. İsim veya isim soylu kelimelere yapım ekinin eklenmesi sonrası oluşmuş olan isimlerdir. Şöyle düşünün. Şimdi arkadaşlar fısıltı. Bakın fısıl yansıma bir sözcük, öyle değil mi? Yansıma sözcükler aslen isim soyludur. İşte bazı hocalar buradaki fısıl gibi yansıma sözcüğe gelen bir yapım eki sonrası oluşan kelimeye yansımadan türemiş isim adını verebiliyor. İşte aslında demeye çalıştığım mevzu bundan ibaretti. Şimdi fısıltı biçimde kullandık, öyle değil mi? Değerlendirdiğim zaman burada bir yapım eki olduğunu görüyorum. Bakın mavi kalemle yapım eklerimi ayırdım, öyle değil mi? Kelimemin köklerine geldim. Kelimenin kökü ne demek? Bunları çok ayrıntılı anlatacağım bir yapı bilgisi bölümü olacak. O nedenle şu anda sadece bir e, sufle veriyorum size, öyle söyleyeyim. Kelimelerin anlamlı en küçük parçasıdır. Fakat o anlamlı olan en küçük parçanın kelimenin son haliyle de arasında mutlaka bir anlam bağının olması gerekir sevgili dostlar. Şöyle de düşünebilirsiniz. Balık kelimesinin kökü bal olabilir mi? Hayır, olamaz. Böyle de düşünebilirsiniz. O zaman balık kök halinde olan bir kelimedir. Buradan hareketle fısıltı, sol ak, dikkat, öz, özel, ön, önem, kök, köken, özden özet, kızdan kızcağız, ottan otçul, anadan anaç, dikkat edin bu kelimeye. Gözden gözde, hani en gözde filmim şudur derken, tamam mı? Favori, as anlamında kullanılan. Günden gündem, yelden yelken, yel, rüzgar, tamam mı? Saat, siz, şehir, li, İngilizce, yalın, ız olur, yalnız. Şimdi dikkat edin bu kelimeye arkadaşlar. Dikey kelimesi çok önemli bir kelime. Dikmekten dikey değil, tamam mı? Hani yatay ve dik dediğimiz kelimeler var ya arkadaşlar. İşte dik ismine gelen ey yapım ekiyle oluşmuş olan bir kelime, unutmayın. Acı, ımtırak. Şunu da altını çizdim. Sarıdan sarışın. Şimdi dikkat.
Geç e. Ortaya çıkan kelime gece kelimesi, buna da dikkat edin, olur mu? Arkadaşlar geçmekten gece değil. Hani erken kelimesinin zıt anlamlısı olan geç sözcüğü var ya. Buna gelen, buna gelen e yapım eki sonrası oluşmuş olan bir kelime gece sözcüğü. Şimdi dikkat. Ben kelimesi bir zamir sevgili dostlar. Lik diye yapım eki aldı, benlik kelimesi oluştu. Kim, lik derken kim kelimesi de aynı şekilde bir zamir ve lik diye yapım eki aldı, kimlik diye bir isim oluştu. O zaman arkadaşlar hemen bu noktada şöyle diyeceğiz. Bizim bu kelimemizin köklerine baktığımız zaman hepsi de isim değil mi? O zaman isimden diyoruz. Her biri de yapım eki aldığı için türemiş diyoruz ve kelimelerimizin son halleri de isim olduğu için aynı şekilde isim diyoruz. Böyle kelimelerimize işte isimden türemiş isim adını veriyoruz. Ve görmüş olduğunuz bu yapım eklerimiz de isim soylu kelimeye eklendiği, şöyle isim diye yazayım ve kelimenin son halde isim oldu değil mi? Bu nedenle isimden isim yapan yapım eki adını veriyoruz değerli dostlarım. Süper. Şimdi gelelim şuradaki iki örneğimizi ele almaya. Bazen bize sorularda şöyle de sorabilir. Hangisinde zamirden türemiş bir isim vardır? O zaman bulurum ben kelimemi. Kökü bir zamir olacak, yapım eki alacak ve kelimenin son hali isim olacak, tıpkı burada olduğu gibi. Tamam mı sevgili dostlar? Şimdi efsane taktiğimize dikkat ediyoruz. Dilimizde kelime başına gelen pekiştirme eklerine dikkat etmek gerekir ve bu eklerde isimden isim yapan yapım ekleri kategorisindedir. Yani şuradaki eklerin arkadaşlarıdır, kuzenleridir. Siyah, simsiyah, kırmızı, kıpkırmızı, temiz, tertemiz, mavi, masmavi sevgili arkadaşlarım. Tamam mı? Dikkat edelim. M, P, R, S seslerinden destek alınarak yapılır. Bunların da birer yapım eki olduğunu unutmayalım. O halde benim bu kelimelerim de yine türemiş birer isimdir. Böylece isimden türemiş isimleri bitirdik arkadaşlar. Gelelim fiilden türemiş isimlerimize. Şimdi kelimemizin kökü fiil yani eylem olacak, yapım eki alacak ve bir isme dönüşecek dostlar, tamam mı? Hadi beraber. Doğmaktan doğa, sevmekten sevecen, kaymaktan kaygan, yatmaktan yatalak, çizmekten çizelge, tutmaktan tutam, dönden dönemeç. Dikkat, çevirmekten çevre, çok önemli bir kelime. Uçmaktan uçarı, yapmaktan yapay, dalmaktan dalga, utanmaktan utangaç, dalmaktan dalgıç, demekten demeç, gülmekten gülünç, dikkat edin, batmaktan batı, devirmekten devrik sevgili dostlar.
Bitmekten bitki, aslında gıgi ekidir bu ünsüz benzeşmesi ortaya çıkar ve bitki kelimesi oluşur. Dermekten dergi, yanılmaktan yanlış ı sesi düşer, yırtmaktan yırtmaç sevgili dostlar. Gördüğünüz gibi şimdi kelimelerimizin hepsinin kökeni, kökü birer fiil, öyle değil mi? O zaman fiilden yazdık. Hepsi yapım eki aldığı için türemiş yazdık. Kelimelerimizin son halleri de hep isim olduğu için artık sevgili dostlarım buraya da isim yazdık. Böyle isimlerimize de fiilden türemiş isimler adını veriyoruz. Bu tip yapım ekleri de dikkat edelim. Fiile eklendi ve kelimenin son hali ise isim oldu değil mi? Bu nedenle fiilden isim yapan ek, yapım eki kategorisine girdi. Harikasınız. Şimdi burada tam sınavlık bir kelime öğreteceğim size. Kral taktiğime dikkat ediyorsunuz. Arkadaşlar sevda kelimesi lütfen unutmayın türemiş bir isim değildir, basit bir isimdir. Sevmek fiiline getirilen dade ekiyle oluşmamıştır. Ama hocam şimdi sevmekten sevda çok mantıklı diyor olabilirsiniz ama hayır arkadaşlar, bu böyle bir kelime değil, bilginiz olsun. Bu kelime sevda sözcüğü olduğu gibi Arapçadan alınmış olan bir kelimedir. Bu nedenle basit bir kelimedir, tamam mı? Basit yapılı bir isimdir. Asla ve asla türemiş değildir. Bunu asla unutmuyoruz sevgili dostlarım. Süper. Fiilden türemiş isimleri de bitirdik. O zaman birleşik isimlerimizle devam edelim şimdi. Birleşik isimlerimizde iki sözcüğün birleşerek oluşturduğu adlar yani isimlerdir ve bakın şu yollarla yapılıyor. Hadi bunlara bir bakalım şimdi. Anlam kayması yoluyla oluşanlar var. Bir ve az kelimelerinden oluştu bakın, öyle değil mi? Şimdi bir de demiyor, az de demiyor, biraz diyerek böyle kalıp bir anlam ortaya çıkartıyor. Biz anlıyoruz artık onun ne demek olduğunu. Aynı şekilde hanımeli derken sevgili dostlar, ancak şimdi buradaki anlam kaymasıyla oluşması, ses düşmesiyle oluşması sevgili dostlar, hani şu alttakileri de kapsayan kısımlar içerisinde yer alabilmekte. Bu nedenle bunlar birazcık bonus olarak veriyorum sizlere, tamam mı dostlar? Ses düşmesi yoluyla oluşanlar da var. Cuma ertesi, cumartesi. Ne için, niçin, ne asıl, nasıl, öyle değil mi? Bakıyorum cuma ertesindeki e düştü, ne içindeki e düştü, ne asıldaki e düştü gibi. Ama şimdi bizi asıl ilgilendiren kısım burası. Sorularda asıl odaklanmamız gereken yer burası. Arkadaşlar iki isimden yani isim tamlamasının kalıplaşmasından oluşanlar var. Gök isim, kuşak isim. Gök kuşağı birleşti. Deniz altı aynı şekilde birleşti. İki tane isimden oluştu.
Bu kelimeler ayrı yazılsaydı isim tamlaması olmayacak mıydı? Kesinlikle. Artık ben bunları isim tamlaması diyemiyorum. Unutmayın sakın. Çünkü bunlar bitişik yazarak kalıplaştılar. Beni ilgilendiren kısım nedir? İki tane isimden oluşmuş olmasıdır. Bir sıfatla bir isimden oluşanlar, yani sıfat tamlamasının kalıplaşmasını oluşanlar var. İşte bu ikisini birbirine karıştırmayacağız. Bu ikisini karıştırma yönelik soru gelse süper bir soru olur arkadaşlar. Bilginiz olsun. İlkbahar. Bahar kelimesi bir isim. Kaçıncı bahar? İlk. Burada bir sıfat var, öyle değil mi? Dikkat. Sıfatla isim birleşti ama ilk bakışta sanki iki tane isimmiş gibi gözüküyor. Hayır, dikkat edin, olur mu? Kırıkkale özel isimlerde de karşımıza çıkıyor bildiğiniz gibi. Kale kelimesi bir isim, yani ad. Nasıl kale? Kırıkkale o halde sıfat oldu mu? Oldu. Bir isimle bir fiilin birleşmesiyle oluşanlar da var arkadaşlar. Miras yedi. Miras isim, yedi bir çekimli fiil. Sinek kaydı aynı şekilde oluştu. Bir isimle bir fiilimsinin birleşmesiyle oluşanlar var. Şu iki arkadaşı da birbiriyle karıştırmamak gerekiyor. Lütfen dikkat edelim. Doğa sever, gök delen dediğimiz zaman öyle değil mi? Doğa isim, sever fiilimsi. Gök isim, delen fiilimsidir sevgili dostlar. Kalıplaştılar, bir isim ortaya çıktı. Biz de bunlara birleşik isim dedik. Ve son olarak dilimizin en enteresan özelliklerinden biri geliyor. İki fiilin birleşmesiyle, yani tür kayması yoluyla oluşanlar. Olur da size tür kayması yoluyla oluşmuş bir isim vardır derse iki fiilin birleşmesiyle oluşanları arayın, tamam mı? Yaz boz, yaz boz. İkisi de dikkat edin fiilden oluştu. Ört bas. İkisi de fiilden oluştu ama ortaya birer isim çıktı. Ben ikişer tane örnek verdim sevgili arkadaşlarım. Bunların sayısı oldukça fazla. Olayın mantığını size öğretmek için böyle yaptım. Şimdi arkadaşlar bir soru kalıbına bağlıyorum. Arkadaş bize sordu, dedi ki aşağıdaki altı çizili isimlerden hangisi yapı bakımından diğerlerinden farklıdır? Önce şöyle düşünüyorsunuz. Basit mi, türemiş mi, birleşik mi? Farklı olanı bulmaya çalışıyorsunuz. Diyelim ki sevgili arkadaşlarım, bütün altı çizili kelimeler hepsi türemiş isim, tamam mı? O zaman bakacaksınız. İsimden mi türemiş, fiilden mi türemiş? Farklı olanı işaretleyeceksiniz. Eğer hepsi birleşik isimden oluşuyorsa şu kısma odaklanacaksınız sevgili arkadaşlarım. Bunlardan hangisiyle oluşmuş bunu bulacaksınız ve sorunun çözümüne ilerleyeceksiniz. Şimdi arkadaşlar soru çözümlerimizde de yer alacak, merak etmeyin. Konu anlatımımızı tamamladık. İsimler soru çözüm videomuzda buluşalım. Hemen pekiştirelim arkadaşlar. Konumuzu sorularla pekiştirelim. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Telegram, WhatsApp gibi gruplarınızda arkadaşlarınızla beni paylaşmayı unutmayın sevgili arkadaşlarım. Hepinize başarılar diliyorum. Bir sonraki derste hemen buluşalım. Soru çözeceğiz birlikte. Görüşmek üzere.